Evet, herkese merhaba. Bugün Meridyen Eğitim Kurumları'nın kurucularından Abdullah Alp'le bir aradayız ve kendisine tercih süreciyle ilgili sorularımızı yönelteceğiz. Merhaba Abdullah Bey.
Merhabalar.
Ee, şimdi tercihler yarın başlıyor sanırım.
Evet.
Ee, tercih sürecinde öğrencilere Sarıyer Merkez'de Martı heykelinin yanında kurduğunuz e, çadırda e, yardımcı oluyorsunuz, yol gösterip rehberlik ediyorsunuz. Bununla ilgili kısaca sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Biz e, Meridyen olarak on yıldır zaten Sarıyerli öğrencilere tercih konusunda danışmanlık hizmeti veriyorduk. iki yıldır bunu Sarıyer Meydan'da Martı heykelinin yanında yapıyoruz. Bu yılda yine yerimizdeyiz. E, profesyonel tercih ekibimizle beraber e, çadırımıza gelen tüm öğrencilerimizin tercihlerini ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Sürecin sonuna kadar, hani ilk listesini alır, sıralar, ardından Ö S Y M sistemine yüklenmesine kadar e, süreci birlikte yönetiyoruz. Öğrencilerimize, velilerimize bu konuda destek sağlıyoruz. E, bununla ilgili e, bizim öğrencimiz olsun olmasın destek almak isteyen tüm öğrencilerimizi çadırımıza bekliyoruz.
Evet, her yıl olduğu gibi bu yılda Sarıyer Merkez'desiniz. Sizin öğrenciniz olsun olmasın dediğiniz gibi buradasınız. Peki tercih süresinde e, öğrencinin neye dikkat etmesi gerekiyor en çok?
Şimdi tercihler e, sistem yarın açılıyor, Ö S Y M sistemi yarın açılıyor ve e, dün yapılan açıklamaya göre de yirmi Ağustos'a kadar öğrenciler Ö S Y M sistemine tercihlerini girebiliyorlar. Öncelikle bunu bilelim. E, on üç Ağustos'ta bu yirmi Ağustos'a uzatıldı. E, öğrencilerin istedikleri bölümleri, istedikleri üniversiteleri yazabilmesi her şeyden önemli. Sırf yazmış olmak için, sırf e, açıkta kalmayayım aman bir yere yerleşeyim diye tercih yapmak en büyük hatalarımızdan bir tanesi. Ertesi sene pişman olunabiliyor, bu sefer puan kırılıyor. E, veya sırf puan kırılmasın diye üniversite okuluyor, okunuyor ama mutsuz bir öğrencilik hayatı, ardından istenmeyen bir mezuniyet, istenmeyen bir meslek ediniliyor. Bunun yerine biz öğrencilerin e, doğru bir karar vermelerini, profesyonel bir yönlendirmeyle e, nitelikli bir üniversitede, nitelikli bir bölüm okumalarını, kendilerine uygun bir bölüm okumalarını özellikle öneriyoruz. Bunun haricinde yine biraz daha teknik durumlar var. İşte dört yıllık tercihlerde sıralamalara dikkat edilmesi gerekiyor. iki yıllık tercihlerde bölümlere göre ayrı hassasiyetler var. Sağlık düşünenlerin ayrı, radyo T V düşünenlerin ayrı göstermesi gereken hassasiyetler var. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Yine buraya gelindiğinde biz zaten detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Ama en önemlisi bizim özellikle üstüne durduğumuz şey istediğin bölüme, istediğin üniversiteye ve eğer şehir fark ediyorsa istediğin şehre git. Mutsuz bir öğrencilik, mutsuz bir meslek edinme. Sırf okumuş olmak için okuma diyoruz. Burada da şöyle bir parantez açalım. Eğer öğrenci tercih yapmayacaksa veya gitmeyecekse şimdiden önümüzdeki yılın Y K S hazırlığını da yapması gerekiyor. İşte Ağustos bir bitsin, Eylül başlasın, Ekim'de başlarım çalışmaya denirse ya o zaman bu seneden git diyoruz. Şimdiden öğrencinin tercih yapmayacaksa, kararını net bir şekilde verdiyse oturup E, kursa gidecekse kursa gidip, kursa gitmeyecekse evinde oturup hazırlanmaya mutlaka başlaması gerekiyor. Bunu da belirtelim.
Evet, çok güzel. Şimdi peki hangi saatlerde buradasınız?
Biz sabah dokuzda ilk randevumuzu veriyoruz. Akşam on sekizde son randevumuzu veriyoruz. Yani yedi yedi buçuk bu civara kadar, akşam yedi yedi buçuğa kadar buradayız. Her gün buradayız. Ee, çadırda en az iki tane, şu an mesela dört tane arkadaşımız danışmanlık yapıyor. En az iki tane arkadaşımız da çadırda danışmanlık yapıyoruz.
E, cumartesi, pazarda dahil.
Tabii ki, tabii ki buradayız.
E, peki ayın kaçına kadar sürecek?
yirmi Ağustos'a kadar devam edecek.
Evet, e, yirmi Ağustos'a kadar Sarıyer Merkez'de Meridyen Eğitim Kurumları e, tercihte yol gösteriyor öğrencilere. Herkesi buraya bekliyoruz. E, Sarıyer Gazetesi olarak da Abdullah Alp'e teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederim.